Dinle dostum, bu gece de böyle olsun. Yarasın gülüm, kadehim bana, ben kadehime bakıyorum. Derin derin dalıyorum. Kırmızı şarabın dibine özgür bir mahkum gibiyim. Bütün kapılar açık ama ben kilitlenmişim. Nedir bu içimdeki sen? Niye beni acıtıyor? Çok keskin bıçak gibi kesiyor. Varsın kessin, dilim dilim doğrasın. Yaksın cayır cayır yaksın. Demeyeceğim, müsaade etmeyeceğim. Gözlerim kadehimin en dibine dalıp gidiyorum. Neden diye soruyorum. Ben yalnızlıktan nefret ettikçe yalnızlık enseme yapışıyor. Sevmiyorum yalnızlığı. Kadehimin zoruna gitmesin. Geceleri güneş bile doğmuyor. Ay kendini göstermiyor. Bulutlar yıldızları kapatıyor. Simsiyah gökyüzü üzerime çöktü adeta. Oysa ki tek bir yıldız var, o da bulutların arasından çıkmıyor. Oysa ki tek bir yıldız var, o da bulutların arasından çıkmıyor.